Ne?
Başla. Türk'üm.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Yaşam. Küçüklerimi koruma. Büyüklerimi sayma. Yurdumuz. Milletimiz. Özümden çok sevmektir.
Söyle.
He büyük Atatürk.
Ne yapıyorsun?
Taştığın yerde gösterdiğin yaşı amin seni.
Amin.
Amin.
Hey büyük Atatürk.
He büyük Atatürk.
Yaptığın binaların
Yaptığın belanların çok güzel olmuş.
çok güzel olmuş.
Hadi çek.
Çekiyorum kızım. Hey büyük Atatürk.
He büyük Atatürk.
Nasılsın?
Yaşasın.
Selam söyle.
Selam söyle.
Benden herkese.
Ben de herkese.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yemekte Türk'üm yani.
Uzun uzun kavaklar.
Uzun uzun kabaklar.